Parayla satın alamayacağınız bir bilgi paylaşacağım. Bu arızayı bulmak için çok uğraşırsınız. Uğraşma sonucunda çok masraf da yaparsınız ama arızayı bulursunuz bulmazsınız o da belli değil. Size ücretsiz bir bilgi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Aracımız bir nokta dört T S I motor, Volkswagen motoru. Araç uzun süre yerinde kaldığı zaman ilk marşta almıyor. üç dört marşta alıyor. Aldıktan sonra da düzgün gaz yemiyor. Ve yolda giderken de çekiş düşüklüğü oluyor arkadaşlar. Bu da etkiliyor. Arızamız nerede? İlk önce ne yaptık? Benzin pompasını söktük. Adım adım gidelim. Benzin pompası nerede? Şöyle koltuğun altında. Sağ yolcu koltuğu. Şu depodan söktüğümüz benzin pompası şamandırayla beraber çıkıyor. Şu filtremiz benzin pompasının dibinde. Depodaki benzini çekiyor, burada filtreliyor. Daha sonra motora veriyor. Evde kullandığımız elektrikli süpürgeleri biliyorsunuz. Filtre tıkandığı zaman performansı bayağı düşüyor. Artık halıyı çekmiyor. Bu da aynı şekilde. Şu filtrenin halini görüyorsunuz değil mi? Kapkara olmuş. Bunu genelde ne yaparlar? Sökerler, komple değiştirirler. İşin kolay ve maliyetli olan kısmıdır. Ama biz bunu yapmıyoruz. Bunu yerinden çıkarttık. Filtreyi de burada tırnak şeklinde görüyorsunuz. Çıkartıp şöyle filtreyi gösterelim. Şurada bir tane delik var. Şu bardakları görüyorsunuz. Videoyu çekmeden önce deneme de yaptım. Bir daha sizlerin huzurunda tekrar deneme yapıyorum. Normalde benzini buradan çekiyor, süzüyor buradan motora. Biz ne yapacağız? Bunun tam tersini yapacağız. Tersten üfüreceğiz. Benzin. Bunu içine koyduk ve üfürüyorum. Benzinin rengini görüyor musunuz? Evet. Benzin rengi değişti, görüyorsunuz. Kapkara oldu. Bir öncekiler daha kara. Burada ne yapıyoruz? Şu filtreden bulursanız aynısını değiştirirsiniz, sorun çözülür. Bulamadıysanız bunu güzelce benzinle ve balata spreyiyle çok güzel temizliyorsunuz. Tersten böyle üfleyecek şekilde yaparsınız. İyice temizlersiniz. Rengi değiştikten sonra bunu yerine takıyorsunuz, topluyorsunuz. Arızamız çözülüyor bu şekilde. Bu video içeriğinin birçok kişinin işine yarayacağını biliyorum. Bunu siz de hissettiyseniz arkadaşlar lütfen videoyu paylaşın, herkes faydalansın. Kendinize iyi bakın.